Evet, Hendek'te gezimiz devam ederken küçük bir hanımefendi mikrofonu elimizden kaptı. Hep bir soru soruyormuşuz. Biraz o soru soracakmış. Biz çayımızı içerken soruları alalım. Bakalım ne kadar cevaplayabileceğiz.
O zaman söz bende. Her zaman büyükler konuşuyor, bir kere de gençler konuşsun diyoruz. Bu kadar. Evet. Her yere gidiyorsunuz, geziyorsunuz, o kadar insanla konuşuyorsunuz ve çekim yapıyorsunuz. Bunun zorlukları ve alternatifleri oluyor mu?
Tabii ki zorlukları var. Alternatif sorusunu algılayamadım ama zorlukları var mı? Evet, yani gezdiğimiz yerleri daha önceden Esra tarihini araştırıyor. Yani geniş bir araştırma yapıyor. Yöresel yemekleriydi, tarihiydi, coğrafi yapısıydı. Yani bir yere gelmeden önce mutlaka bir hafta bir çalışma yapıyoruz.
Bu çalışmaların üzerine sizce verdiğiniz çabanın karşılığını alabilecek misiniz?
Yani karşılığını almak o biraz göreceli bir şey. Biz her şeyden önce yaptığımız keyifle yapıyoruz, zevkle yapıyoruz. Yani bunun da izleyici öyle geçtiğini düşündüğümüz için daha iş bittiği an yayına girmeden bunun karşılığını aldığını düşünüyorum.
O zaman gençlerden genel bir soru olarak soralım. Gençlerin sizce ilerleyebileceğini düşünüyor musunuz? Çünkü genel olarak bu gençlik hiçbir yere gitmez diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Hayır, ben katılmıyorum öyle. Gençlik bir yere gidecek mi sorusu bana değil, bunu gençlere sormak gerekiyor. Bu sorunun muhatabı ben değilim. Bu sorunun muhatabı tabii ki sizsiniz. Önce şuna siz inanmanız gerekiyor. Biz nereye gidiyoruz? Nereye gidebiliriz? Yani biz tabii ki önünüzü açarız. Yalnızca size yol gösteririz. O yoldan gitmek, ilerlemek sizin elinizde. Yani bu sorunun muhatabı sizlersiniz.
Pekala siz gençlere önyargılı yaklaşıyor musunuz?
Hayır, ben hiçbir zaman gençlere ön yargıyla yaklaşmıyorum. Elimden geldiğince de onların önünü açmaya, kendi bilgi birikimimi onlara aktarmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi hani son günlerde bir Z kuşağı diye bir şey atıldı ortaya ve gençler ikiye bölündü. Ben Z kuşağı olduğuna da inanmıyorum. Yani herkesin yaşam tercihi vardır. Bu tercihler üzerinde hareket ediyorlar. <clears throat> Bir de şunu da söylemek istiyorum. Yani üniversite döneminde aslında bir sıkıntı başlıyor. İşte üniversiteyi bitiren genç hemen çok büyük hayallere kapılıyor. İşte üniversiteyi bitirince çok büyük paralar <coughs> kazanacağına inanıyor. Ama üniversite yalnızca bir eğitim alanı, ondan sonra bir saha var.
Evet.
Yani sahaya indiğiniz zaman biraz daha farklı oluyor. O yüzden ben gençlere güveniyorum. Hiçbir zaman da ön yargıyla yaklaşmıyorum. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi de Türkiye Cumhuriyeti gençlere emanet. Ne diyor? O kudretli kan asil kanlarınızda mevcuttur diyor. O yüzden gençlere güveniyorum.
Keşke herkes sizin gibi böyle bir düşünceli olsa bence Türkiye daha iyi yerlere gelirdi. Çoğu insan işte ellerinde bir telefon ilerliyorlar. Yok sosyal medya. Aslında sosyal